Konusuydu. Cem Bey, bir süredir program başladığından beri daha doğrusu sizi beklettik. Şimdi buyurun, tüm konuşulanlara katkı sağlamak istersiniz diye düşünüyorum. İşin siyasal iletişim boyutunu konu, konuştuk, maddi boyutunu konuşmu, konuştuk, seçmen boyutunu konuştuk. Siz neler söylemek istersiniz?
on on beş yıl geç konuşuyoruz. Zamanında konuşsaydık bugün bu sefaleti yaşamazdık. Seda Hanım az önce dedi ki adamlar bu söyledikleriyle zaten şatafatı, israfı kabul ediyorlar. Zaten yıllar önce söylediler bunu, israflarını. Filmi geri sarayım ben sizin için. C H P'liler demedi. A K P'nin duayen isimlerinden Bülent Arınç dedi ki, girin Google'da bulursunuz. Devlette öyle bir israf var ki onu kaldırsak vergi almaya gerek kalmayacak dedi. A K P'nin meclis başkanı diyor bunu. Muhalefet demiyor, iktidar partisinin duayen ismi söylüyor. O zaman böyle bir program yaptık mı? Yok. Herhangi bir kanalda gündeme geldi mi? Yok. Yarım saat bile gündemde kalmadı. A K P'nin duayen ismi rahmetli Burhanettin Kuzu C N N Türk'te söyledi. Tarihe geçti. Devlette öyle bir israf var ki anam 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 dedi mi? Dedi. Kaç sene önce dedi? En az on sene önce dedi. Yaprak kımıldadı mı siyasette? Yok. İşimize baktık. Daron Acemoğlu ne dedi o yıllarda? Mehmet Şimşek bunlar bizim için çerez parası derken Daron Acemoğlu on küsür sene önce Türkiye'yi uyardı, dedi ki borçlanarak, para basarak büyüme sağlıklı değildir dedi. Dünyanın önde gelen finans kurumu dedi ki dünyada beş tane kırılgan ekonomi var. iki bin on üç müydü neydi? on bir sene önce. Bunlar içinde en kırılgan olanı da Türkiye dedi. Bir şey yaptık mı? Program yaptık mı? Yok. Şimdi vay efendim ne yapacağız? Yani bu şey bir gecede gelmiyor. Her konuda böyleyiz. Türk'ün aklı sonradan gelirmiş. Yumurta kapıya dayanır. Ondan sonra ahvah etmeye başlarız. Adamlar kendileri söylediler. Muhalefet söylemedi bunları. Şimdi e, rakamları konuştunuz ama bir kilit kelime var orada. Hedeflenen. Hedefliyoruz. Bir siyasetçi hedefliyoruz diyorsa unutun onu. O, o günü kurtarma söylemidir. Siz bana yirmi yıllık A K P iktidarında bir ekonomik hedef koyup da vurduğunun bir örneğini verin orada. Ya da dört kişisiniz. Bir tane var mı? Büyüme olsun, enflasyon hedefi olsun, işsizlik olsun, milli gelir olsun, iki bin yirmi üç hedefleri olsun. O Erdoğan'a kalsa hedeflenen bu sene hepimizin cebinde yirmi beş bin dolar vardı.
Onunla yaşıyorduk. Dünyanın en büyük ilk on ekonomisine girmiştik. beş yüz milyar dolar ihracat yapıyorduk. Şimdi Mehmet Şimşek, ya nasıl bir iştir arkadaş? Şimdi o diyor ki bunlar vizyonsuzlar bizi ele, senin vizyonunu yiyeyim. Şimdi <laughs> geldiğimiz nokta, örneğe bakın lütfen, örneğe bakın. Rakamla konuşuyorum. Diyor ki üç nokta üç milyar liralık bir harcama bu diyor. Bütçenin binde bilmem kaçı. O zaman dolar o konuşmayı yaptığında iki lira civarında. Yani toplamda bir buçuk milyar dolardan bahsediyor. Aynı Mehmet Şimşek, bugünlerin sorumlusu Mehmet Şimşek, ekonomiyi mahveden Mehmet Şimşek, geçen sene ekonomiyi toparlamak, bir buçuk milyar toplamak için motorlu taşıtlar vergisini bu milletten iki kere aldı mı almadı mı?
Aldı.
Ya gördün mü çerez parasını Mehmet Şimşek? Yani <laughs> bunun altını çizmem lazım. Bir şey daha söyleyeyim size. Mehmet Şimşek bir senedir her konuşmasında işte kamuda tasarruf. Gerçek kamuda tasarrufu ne zaman göreceğiz biliyor musunuz? beş ay sonra. iki bin yirmi beş bütçesi rakamları geldiğinde ben görürüm o kamuda tasarruf ne kadar var. Diyanet'in bu sene doksan iki milyarlık bütçesi iki bin yirmi beşte ne olacak? Bir göreyim bakayım. Mutfağında beş yüz elli çeşit yemek çıkan, bu benim lafım değil, Binali Yıldırım'ın lafıdır. Meclis lokantası, Türkiye Büyük Millet Meclisi Türkiye'nin en büyük kitlerinden biri olmuştur. Bakalım Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütçesi ne olacak iki bin yirmi beş yılında? Cumhurbaşkanlığı'nın bütçesi ne olacak? Alalım iki bin yirmi dört ile yirmi beşi bir karşılaştıralım. O zaman göreceğiz kamuda tasarrufu. Bir şeyin daha altını çiziyor Mehmet Şimşek. Şimdi o topa hiç girmiyor. Kimse de sormuyor ona. Kamuda tasarrufun yanı sıra bir şeyi daha vurgula-, vurguluyordu. Bugünlerde ağzını almıyor. Yapısal reform.
Reform.
Ha, yapısal reform. Nedir arkadaş yapısal reform? Bir tane örnek ver. Bir senedir oradasın. Hangi yapısal reform? Hadi anlat bize. Yok ki. Türkiye Cumhuriyet tarihinin en büyük ekonomik yapısal reformu, Seda Hanım katılır mı bana bilmiyorum. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen günü yapıldı. Türkiye'nin ekonomik çehresi değişti. İkinci reform iki bin birdeki Kemal Derviş'in yaptığı bankacılık krizi sonrası. Ha, onlar yapısal reformdu. Ama bu, bugün yapısal reformla ilgili ben hiçbir şey duymuyorum. Kimsenin bir örnek verdiğini e, duymuyorum. Onun için yapısal reform arayan nereye bakacak biliyor musunuz? Arjantin'e. O adam neler yapıyor veya yapmaya çalışıyor ve başarılı oluyor mu olmuyor mu?
Kimisini rahatsız edecek tabii bu e, o Milei, Arjantin'dekinin yaptıkları ama Arjantin sonuç alacak mı almayacak mı? Bir izleyelim bakalım.
Evet.
Şimdi yapısal reformda beş buçuk milyona yakın kamu çalışan işten atamıyorsun, satamıyorsun. Bir aldın mı ölene kadar bakıyorsun, öldükten sonra karısına maaş veriyorsun. Buna para mı yeter, vergi mi yeter ya? Böyle bir dünya nerede var Allah aşkına? Şimdi e, yani tamamen bir göz boyama bugünkü açıklama. Hiçbir kimisi devede kulak diyor falan. Çok haklılar. Yani ben e, Ertan Bey'e de katılıyorum. Bu tamamen bir siyasi iletişim. İşte milletin gazını almak için. E, dolayısıyla hiçbir etkisi olmayacak. Hiçbir etkisi olmayacak ekonomiye. E, tamamen e, bir gösteriş olarak görüyorum. Bir pansuman. Yara çok derin. Çünkü uzun bir süreçte geldik biz bu noktaya. Dinlemediler. Bak yarın on dört Mayıs. Sandığa gidişin birinci yıl dönümü. Tam bir sene önce yarın sandığa gitmişti Türk milleti. E, mecliste gösterdi. Reis sen devam et dedi ya ortağınla böyle. E, geçen sene bu vakitlerde bu ekonomik şeyi yapıyorduk, krizi konuşuyorduk. Sefaleti, fakirliği. Erdoğan kaç senedir tek haneli enflasyon hedefi gösteriyor da bu tasarruf tedbirinden hedefi tutturacaklar. Tamamen muğlak e, siyasi bir tiyatro. Bir karşılığı olacağını. Bir, bir, bir dakika daha ödünç alabilir miyim?
Ile devam edelim.
E, Mahsun?
Buyurunuz. Buyurun.
Şimdi siz konuşurken aklıma gelen bir şey var.
Buyurun.
Şimdi bir, bir Japon çocuğa, e, üniversite öğrencisine, bir Avrupa Birliği'nden herhangi bir ülkenin gencine arpalık nedir? Sizin kültürünüzde arpalık var mı? Bir sorsanız. Bunlar <laughs> Yüce Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne has kavramlar. Veya bir Koreli Japon çocuğa veya Avrupa Birliği ülkesinden bir çocuğa bal tutan parmak yalar. Hadi bunu tercüme et bize. Ne demek bu deyim desek bize bön bön bakar ne diyorsun diyerekten. Biz yiyin efendiler yiyin diye adam yüz on iki sene önce şiir yazmış. Hanı yağma demiş Tevfik Fikret. Çatlayana patlayana kadar yiyin. E yüz on iki sene, bin dokuz yüz on ikide yazmış doğru gördüysem. Sene iki bin yirmi dört konuştuğumuz konuya bak. Konuştuğumuz konuya bak. Yani bunlar e, alt alta yazdığınız zaman e, gülüyoruz ama işte maalesef e, ağlanacak halimize gülüyoruz.
İzahı olmayan şeylerin mizahı oluyor çünkü.
Türk millet bu e, öyle anla demeyen domuz.
Devletin malı deniz, yemeyen domuz.
Hadi anlatın bakalım bir Avrupalıya ne demek bu?
Tabii. Evet.
Şimdi bu, bu, bu kültürü nasıl değiştireceğiz? Bana onu anlatmanız lazım.
Çok doğru.
Çalıyor ama çalışıyor. <laughs> Onun için oyum onun.
Ya böyle bir kültürde bütçe açığı da olur, sefalet de olur. Burnumuzda hiçbir zaman e, doğrulmaz. Neyse belimiz. E, <laughs> durum böyle.
Saat dedik ama o kadar da değil. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in açıklaması böyle. E, Arapça tabelanın indirilmesi halkı incitir diyor. Cem Bey, bu tura sizinle başlayalım. İncitir mi duygularımızı? Yani biz artık, siz az önce kırılgan ekonomi dediniz Türkiye için. Biz o kadar o kadar o kadar kırılgan hale geldik ki Arapça tabelaların sökülmesinden bile incinir miyiz? Ne dersiniz?
Bu e, ekonomide yaşadığımız sorun kadar Türk milletinde tabii e, sığınmacılarla ilgili de bir şey var, bir e, çekince var. Çekincenin ötesinde bir tepki var. Haklı olarak bir tepki var. Şimdi ben işte emekli ayda on bin liraya geçinmeye çalışırken seni seçtiğin Cumhurbaşkanı Suriyelilere, rakama dikkat, kırk milyar dolar harcadık, gerekirse bir kırk daha harcarız diyorsa o ülkede tabii ki sığınmacıya karşı bir tepki yavaş yavaş oluşmaya başlayacaktır. Dünyada bana bir tane örnek versin bir Allah kulu. Bu kadar kısa zamanda, böyle altı, yedi, sekiz, on sene içinde nüfusunun onda biri kadar, hele hele böyle bir coğrafyada, Orta Doğu coğrafyasında kim olduğunu bilmediğin, nereden geldiğini bilmediğin, sırt çantasında ne getirdiğini bilmediğin sınırını açmışsın. Nüfusunun onda biri, yani her on kişiden bugün Türkiye'de on kişiden biri, tahmini rakamı da daha fazla da olabilir.
İkisi.
Çünkü sınırından kaç kişinin girdiğini bilmiyorsun ki. Adam elini kolunu...
Cem Bey, bir de aralarında kadın yok, yaşlı yok, çocuk yok. Yani bunlar sadece sağlıklı genç erkeklerden oluşan bir grup.
Ha işte oraya gidiyorum. Evet, evet. Erkekler. Aynen, aynen. E şimdi bu toplumun bam teline basıyor tabii. Onun içindir ki yani Özgür Özel ya normal bir ekonomide, normal göçmen aldığınız bir göçmen aldığınız diyorum. Göçmenle sığınmacı ve bu çapulcu alayı aynı şey değil. Göçmen olmak, girersin Kanada elçiliğinin sitesine, işte gö- göç etmek istiyorum. Eğitimim bu, gelirim bu, yeteneklerim bu, şurada yaşarım. O göçmen odur. Bizimki öyle değil ki, açmışız sınırı. Kalbur gibi gel kardeşim gir. Adam bir de Van'dan giriyor, elini kolunu sallaya sallaya Kırklareli Edirne'ye kadar gidiyor. Arada ne yapıyor, nerede kalıyor, ne yiyor, ne içiyor bilen yok. Bu bir devlet politikasına benziyor. Onun için e, toplumda bu hassasiyet varken Yani yeni seçilmiş bir genel başkan, anlıyorum. Herkese böyle zeytin dalı uzatmaya, şirinlik görünmeye çalışıyor ama bazen de bu hassasiyetleri göz önüne alarak konuşmak lazım.
Hı hı, çok doğru.
Veya görüntü vermek lazım.
Peki.
Hele hele Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasal İslam'a verdiği e, tavizlerin nasıl eleştirildiğini, yarın bir gün onları meclise taşıdığı için anayasa falan geldiğinde ne olacağını bilmiyoruz. Ee, onların nasıl pozisyon alacağını bilmezken e, yani ne gerek var? E, şeyi eleştir. İstersen Arapça tabelayı eleştir, istersen indirmeyin de yasalar çerçeve, o kabulüm, ona bir şey demiyorum. Ama bu bunu dile getirirken hemen dini bir sembolü kullanarak İncilme, Kur'an, şey, Arapça Kur'an'ın e, temel dilidir falan, bunu söylemek yersiz. Yoksa ben de hayatımın yarısını e, yani bir göçmen cenneti olan bir ülkede yaşadım. San Francisco'nun bir Çin mahallesi var, İngilizce tabela göremezsiniz. Yani bulursanız yayınla. Ama orada öyle bir tepki yok. Çünkü coğrafya farklı, demografik yapı farklı, şartlar farklı, ekonomi farklı. Ee, ekonomiye yük mü oluyor o insanlar yoksa bir artı mı getiriyorlar? Ona bakılıyor.
Ya bir de Amerika'nın zaten yani günlük ifadeyle söyleyeceğiz, olayı bu zaten.
Özelliği o.
Yani tüm dünyadan göçmenlerle oluşmuş bir devlet olması.
Özelliği veya Almanya'da veya Almanya'da
Buyurun.
yani Berlin'de Kreuzberg'e gidin, göreceksiniz orada da Almanca tabela yok.
Evet.
Hani normal şartlarda bu hoş görülebilir bir şey ama Türkiye'de dediğim gibi bu kadar sefalet yaşarken Türk milleti, işte hastanede randevu alamıyorsun, adam bedava sağlık hizmeti alıyor, eğitim alıyor.
Evet, evet, evet.
Bir küsür milyon sığınmacı ilkokul çağındaymış.
Evet.
Sığınmacı çocuğu. Yani bunları alt alta yazdığınız zaman toplumda tabii bir tepki olduğu zaman e, muhalefet liderinin de diline biraz dikkat etmesi lazım. Toplumdaki hassasiyete biraz dikkat ederek konuşması lazım. O ayrı konu. Bir de dini bir kavramı illa içine sokup da e, bu konuyu gündeme getirmesi ayrı bir şey yaratıyor, tepki yaratıyor.
Düşünüyorum.
Cem Bey, son bir cümle sizden alayım. Son bir dakikamız, öyle noktalayalım.
Hangi konuda?
Bu konuyu da olabilir. Yani özellikle Türkiye'nin itibarı, Nedim Bey'in bahsettiği gibi ticaretin, ekonominin, turizmin bundan olumsuz etkilenmesi ve sair.
Yani her alanda etkileneceğiz ama ben Özgür Özel'in bir başka lafına daha taktım ama o apayrı bir konu. Avrupa Birliği'ne gireceğiz, vizesiz dolaşacağız falan demesini çok yadırgadım. Yani ya kendi seçmen tabanını tanımıyor, A K P seçmen tabanı zannediyor.
Daha şimdiden işin başında böyle sözler etmese keşke. Ee, yani bir yandan bu sığınmacı dediğimiz e, istilacı güruhu konuşuyoruz. Bir yandan A B'ye, A B'yi vizesiz gezme olasılığından bahsediyoruz. Son derece tutarsız geliyor bana. Yani bunları ben Özgür Özel hasar görmesin diye dile getirmeye çalışıyorum. Önünde dört sene var, e, uzun bir yol var, meşakkatli bir yol var. Erdoğan'a karşı siyaset yapacak. Yani bunlar sonra benim hafızama kazınıyor. Üç sene sonra gündeme getirince de ben suçlu oluyorum. C H P'liler topa tutuyor beni. <laughs>
Zaman zaman hepimiz o toplardan nasibimizi alıyoruz Cem Bey.
Sanal tur yapabilir ama vatandaşlar yani.
Biliyorum.
Son altı, değil mi?
<laughs> Evet.
Doğru.
E yani aslında.
Teknolojiyle.